Arkadaşlar merhaba.
Camera is here. Hakkı hak yemez. <laughs> Hak yemeyeceğini umuyorum. Sus lan! Duygusuz pezevenk! Çıkan sese bak, sanki boş akbil basıyor. Ya hadi şey yapalım. Graphics quality high desek. Evet.
Peaceful.
Let's say normal. Yeah. So baby basically.
Some food or get some rest.
Abi CS'ci adam hemen bir oyuna girdiğinde ilk sensitivity'yi düşürür yani. Bence şu an kafanı sikiliyor olmalı bu sesten ama bilmiyorum yani. Ay senin. There is that pond where we can get some fish.
Ay, ew.
Tavşan!
No!
Baby, we have to survive.
No, but why does it have to be so bloody? Why are they making games like that?
So it's realistic. Life of Pi.
Not the iguana. It's not iguana.
Iguana.
You cannot catch it. You cannot catch it. Ay, baby.
Ya yaralı iguana diye bir şey olabilir mi ya? Yaralı iguana. Kanlı iguana kaçıyor. Kanlı nigar.
Ah, ah.
Kanlı nigger. Pardon. <laughs> Oğlum bu büyük krokodil değil mi? Bu şey değil. Küçük de değil. Bu bizi yer.
Mm.
It's dangerous. Look who is coming.
Mm.
Kemiğe ihtiyacım var. Sizi öldürmek zorundayım. Kusura bakmayın. Oğlum bir şey diyeceğim. Hemen öldür hepsini dedin ama biri kaçtı. Kimseden korkumuz yok evvelallah.
Ay.
It is what it is. Ağzına sıçtım.
But who made this base?
There were people before us baby. Çekil şuradan. Kardeşim keyfimizden mi öldürüyoruz? Ben kendim PETA'nın kurucusuyum ya.
Ah.
Louis Vuitton baby.
<laughs>
It's evening baby. Buonasera. Artık reklam alıyoruz.
What is reklam?
Ad. This is how Twitch works. They watch time to time ads, so we earn money. You know how much we earned just because that guy Dharma watched ad? $25.
We are 25.
It was a joke.
What?
You wish it was like that. Look, I was too eager to collect all the meat in the world. Look, we have rabbit, lizard, fish from Pazar.
Why? As always. <laughs> It's your dream come true, but you don't have life.
It's yes, look, look, every type of meat, but I don't have fire to cook them, okay? Şerefsiz, haysiyetsiz. Namusum var mı lan 5 paralık?
He's not on.
Base yapabilseydim, başarabilseydim, en basit structure'ı bile yapabilseydim, save alıyorsun. Save aldığında zaten şey diyebiliyorsun. Gün doğumuna kadar at. Bunu başaramadığım için ben dımdızlak ilk gece kaldım böyle mal gibi. Biz bunu 3 arkadaş 4 arkadaş multi oynamıştık birkaç sene önce. Arkadaşlardan biri sürekli müteahhit gibi base yapmak istiyordu. Base'in kat çıkmak istiyordu. Mağara gezmek istiyoruz, oyunda ilerlemek istiyoruz. Adam devamlı şey modunda. Ya ne olur bana odun getirin, bir kat daha çıkacağım. Dinamit odası yapacağım. Bilmem ne odası yapacağım. Bir gece anasını satayım. Dışarıdan böyle <laughs> dinamiti atarsın bu ibnenin şeyine. Orada böyle Laz Usta gibi uğraşırken. Ho! Kim attı lan? Ne yapıyorsunuz? Ben arkadaşı suçluyorum, arkadaş beni. <clears throat> O diyor ben atmadım, ben diyorum ben atmadım. Alt F4 vurdu. Sinir krizi geçirdi. Ayıp değil mi bu yaptığınız? Lan kardeşim bu şey mi ya? SimCity mi oynuyoruz? Donuyorsun Fuat abi. Evet donuyorum. Ama hepiniz dondur. Temporary shelter'a bakar mısın? 26 tane yaprak istiyor. Ben ona temporary demem. Ben ona kat mülkiyetli ev derim. Sabah olmayacak herhalde. Yandım lan yandım. Kendi ateşimden yandım. <laughs> O da yandı, geri zekalı. Oo, geri zekalı. Abone mi? Our first subscriber.
First?
Subscriber. Our first subscriber.
Hola. Çok sağ ol.
See? Wow. Baby like Salt Bae.
You are like Wolverine.
Wow. Wow. İlk abone olmak da sana yakışırdı be. Rakesleri. Bu valizlerde neler var neler biliyor musun? Those valises, luggages. Please pay some attention baby. Do you know in Frankfurt Airport, International Airport, we have a friend. When we go to Germany, if we use Frankfurt Airport, he will carry our luggage. Easy peasy lemon squeezy. Aşağı düştüm uçurumdan. Ne yapıyorsun sen burada? Ahlaksız, şerefsiz, vicdansız.
Hi.
No, no. Show no mercy. Oğlum bu ne lan? Tavşan şeyi kovalıyor. <laughs> Baby, what is going on here?
Oh, the No.
There is a party. Yalnız base için seçtiğimiz yerde en yakın ağaçlar gerçekten yakın değil. Ev aldırmıyor sana yani. Aa, Allah mı gönderdi lan seni? Hayır hayır, kapanma.
I hate this game. Why?
Oğlum bu ölüm. No, I need it really baby for water. Oğlum bu. <laughs> Lan ölmüyor.
This is not halal.
What? <laughs> Tell it here.
This is not halal.
This is not halal diyor. Ya bu bug oldu ya.
<laughs> Ay, kaplumbağa.
Ya abi nasıl bir yer seçtik base yapmak için? Ya delireceğim ya. Hiçbir şey yok. Ağaç yok. Çıbıh yok. Bir tane kaplumbağa var, o da ölümsüz ya. Ne kadar kötü bir base ya. Ne kadar salakça. Look who is here.
Is the same one?
No, he's his cousin.
Very bad. <laughs> What is it?
Bazı eylemleri ben yapıyorum ama kendi eylemime yabancılaşıyorum. Fenalık geldi bana baby.
No! You are ruining their environment. You should have died in the airplane crash.
How can you say this to me? Ha diyeceksiniz şimdi ne yapacaksın sen burada? Ne yapayım ki? Hiçbir şey yapamam ki. Ekipman yok, silah yok, hiçbir bok yok. Şuraya bak nasıl gelmişiz. <laughs> Ha siktir. İyiymiş. Lavuğun biri gelmiş burada bayılmış bizden önce. Ne yapacaksın abi bununla? Ben anlamadım. Ha, tamam. Güzel. Şimdi bu mağaralarda çok özel dostlarımız var. Bunlardan birini görürüz birazdan. Yiyelim, devam edelim abi. Save'i bir daha alalım. Maşallah. Körfez Savaşı'ndaki şeyler gibi yanıyor. Petrol kuyuları gibi. Tabii böyle stealth falan hak getire. Direkt 5 kilometre öteden her şey bizi görecek. Oğlum jump scare olmasın ya, ne olur ya.
Öyle mi? İyi miymiş? Beğendiğine sevindim Afrika albümünü. Duydunuz mu? Ben duydum. Aşağısı manyak dolu. Aşağıdalar. İnelim mi? E inelim be. İnelim artık. Ne olsa save aldık anasını satayım. Ne olacak anasını satayım. Geliyorum çocuklar. Lan. Daha inmeden saldırmaya başladılar. Keşke görebilsem. O dudaklarından öpebilsem. Korkunun zirve yaptığı anlar. Abi de böyle bir korku şeyi var oyunun. Onu da size göstereyim abi. Yakalandığında şöyle doğuyorsun. Her zaman. Ölmek yok da yakalanmışsın gibi düşün. Üstündeki başındaki her şeyi alıyorlar. Kendini kesiyorsun, kurtarıyorsun. Galiba oyun sana izin veriyor kaçmak için ya. Karşına bir daha çıkmıyorlar galiba.